Arkadaşlara bir merhaba diyelim. Ondan sonra geçelim.
Amira.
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 Oo, zor da ismin varmış. İsmini vermiyor. Aferin. Peki bu senin şimdi diktiğin ilk ağaç mı Amir? Daha önce güzel maşallah. O zaman bir hatırası olur burada.
Evet, inşallah var.
Ama şimdi her yıl bunu görmek için gelmeye çalışıyorum. Onu da söyleyeyim size.
Evet.
<laughs>
Güzel yükseliyor. Çok güzel şey yapıyor, açılıyor.
Buraya arabaya gidelim.
Gidelim mi? Hadi gel bakalım. Gel bu taraftan gidelim.
Ülkemiz ağaç bakımından şu anda son yıllarda, özellikle son on on beş yıldır çok önemli ciddi yatırımlar yapıyor. Bugün de on beş Temmuz Milli Birlik ve Demokrasi Anma etkinlikleri kapsamında zaten on beş Temmuz'un birinci yılında buradaki bu ağaçlandırma yapılmıştı. Her yıl temsili olarak buradaki bahçenin ağaçlandırma alanının bakımını yapıyoruz. E, yenilenmesi gereken ağaçlar varsa onları yeniliyoruz. Ama buna benzer onlarca ayrı alanda Isparta ilinde, ilçelerinde zaten ağaçlandırma çalışmaları orman idaremizin var. O yüzden emeğe geçen bütün orman teşkilatı personeline, başta bölge müdürüm olmak üzere hepsine Isparta adına çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü çevreyi diri tutabilmemiz için mutlaka elimizden geldiğince doğal olarak yok olanlar veya işte bizlerin yanlışlarıyla yok olmaya yüz tutmuş olan yeşil alanlarımızı, ağaçlandırma alanlarımızı mutlaka yenilememiz lazım, gençleştirmemiz lazım. Bu çalışmalar bir temsili çalışma. Gençlerimizin özellikle çevreye, doğaya daha duyarlı olabilmeleri adına bir örnek çalışma, farkındalık yaratma anlamında bir çalışma. Yılın belli aylarında zaten bu tür etkinlikleri hep beraber şehir olarak düzenliyoruz. Bugün de böyle güzel bir günde hüzünle kutladığımız ama destansı e, olayların yaşandığı on beş Temmuz'un anısına bugün de burada tekrar bu bahçemizde bir yenileme ve bakım çalışması yapmış olacağız.
Gel.